Hiç böyle bir an yaşadın mı? Hayatın altüst olmuş, planların bozulmuş, insanlar gitmiş. Sanki görünmez bir el seni zorla başka bir yola doğru çekiyormuş gibi. Ve sen kendi kendine şu soruyu sormuşsundur. Neden bütün bunlar üst üste geliyor? Ben nerede yanlış yaptım? Ya sana bir şey söylesem? Belki de hiçbir şey yanlış gitmedi. Belki yaşadıklarının tamamı, kaderinin sessizce değişmeye başladığının işaretiydi. İbn Arabi der ki, kul bazen kaderinin değiştiğini bilmez, ta ki kalbindeki yön değişene kadar. Peki sen, kalbindeki o yön değişimini fark ettin mi? Son zamanlarda yaşadığın kırılmalar, kopuşlar, yalnızlıklar, geceleri aniden içine çöken o garip huzursuzluk. Sanma ki hepsi tesadüf. Bazen Allah, bir kulunu yeni bir yazgıya hazırlarken, önce onun alıştığı her şeyi tek tek çözer. Çünkü eski sen, yeni kaderine sığmaz. Belki de bu yüzden yoruldun. Belki de bu yüzden kalbin daraldı. Ve belki de bu yüzden kimseye anlatamadığın bir değişim hissi içini dürtüyor. Şimdi sana bir şey soracağım. Hayatında son zamanlarda yaşadığın kırılmalar aslında bir bitiş değil, başlangıç işareti olabilir mi? Ya Allah kaderini çoktan değiştirdiyse ve sen sadece bunun işaretlerini yeni yeni fark ediyorsan? İşte şimdi anlatacaklarım tam da bununla ilgili. Hayatında beliren 7 büyük işaret. Eğer bunlardan birkaçını bile yaşadıysan, İbn Arabi'ye göre bu, kaderinin yönünün değişmeye başladığının en güçlü delilidir. Ve videonun sonunda İbn Arabi'nin çok az kişinin bildiği, kaderi gerçekten değiştiren tek şey hakkındaki sözünü paylaşacağım. Bu, birçok kişinin hayatında dönüm noktası olan bir sır. O yüzden dikkatle dinle. Hazırsan başlayalım. Biliyor musun? İnsan kaderinin değiştiğini ilk önce dışarıda değil, kendi içinde hisseder. Çünkü İbn Arabi'ye göre, kader önce kalpte tecelli eder, sonra hayatta görünür. Son zamanlarda sende başlayan o garip iç karışıklığı var ya, hani hiçbir şey eskisi gibi gelmiyor, eski heveslerin sönmüş gibi, yıllardır aynı hisleri taşıyan sen, bir anda ben başka bir şeye doğru gidiyorum demeye başlamışsın.
İşte bu rastgele bir duygu değil. Bu, kaderin yön değiştirmeye başladığında ortaya çıkan ilk büyük işarettir. Çünkü insan gideceği yönü bazen ayaklarından önce kalbiyle fark eder. Ve belki sen de fark ettin. Artık bazı insanlarla aynı frekansta değilsin. Eskiden saatlerce vakit geçirdiğin kişiler artık seni yorar oldu. Konuşmalar yüzeysel geliyor, dertleri tanıdık ama çözümleri sana ait değilmiş gibi. Sanki Allah seni yavaş yavaş onlardan uzaklaştırıyor. Sessiz ama çok kararlı bir şekilde. İbn Arabi der ki, Hak, kulunu yükseltmek istediğinde onu alıştıklarından koparır. Bu kopuş bazen tartışma değildir, kavga değildir. Sadece içsel bir soğuma, bir uzaklık, bir tükenmişliktir. Sen anlamaya çalışırsın, anlam veremediğin halde kalbin, burası artık senin yerin değil der. Ve en garibi şu, eskiden seni üzen şeyler artık suçlayacak kadar bile önemli gelmez. Çünkü kaderin değiştiğinde daha büyük bir şeye hazırlanırsın ve küçük yaraların sesini kaybedersin. Belki fark ettin. Yalnız kaldığında bile bir iç huzuru geliyor ara ara. Kısa sürüyor ama geliyor. Sanki biri kalbine dokunuyor ve sabret, yaklaşıyorsun diyor. İşte bu, dışarıdan kimsenin göremediği ama senin derinden hissettiğin bir işarettir. Allah seni yeni bir hayata ruhen hazırlıyor. Ve bir şey daha var. Kaderin değişmeden hemen önce, insan hayatında bazı kapılar üst üste kapanmaya başlar. Başvurduğun işler olmaz, konuştuğun insanlar uzaklaşır, içinde olduğun planlar bozulur, sanki bir el seni zorla bir şeyden çekip çıkarıyordur. Bu seni zayıf göstermek için değil, tam tersine seni yanlış yollardan toparlayıp doğru yola sokmak içindir. Çünkü İbn Arabi'ye göre Hak kulunu kaybetmez, kaybolmasına izin verdiği şeyler kulun yükleridir. Yani bugün kaybettiğini sandığın şeyler, belki de gelecekte seni zincirlememesi için elinden alınan ağırlıklardır. Ve bu ağırlıklar gidince, kaderindeki yeni yön daha net görünmeye başlar. Ama bu sadece başlangıç. Bir sonraki işaret, insanın hayatında en beklenmedik anda ortaya çıkar ve kader değişiminin en güçlü göstergelerinden biridir. Bazen insanın hayatında hiçbir şey yolunda gitmez ama garip bir şekilde içinden bir ses der ki, Bekle. Bu rastgele değil. İşte bu ses, çoğu zaman kaderinin çoktan yeniden yazılmaya başlandığının işaretidir. İbn Arabi der ki, kulun başına gelen her kapanış, Hak tarafından hazırlanmış bir açılışın anahtarıdır. Ve fark etmişsindir. Son zamanlarda bazı şeyler beklemediğin şekilde çözüldü. Belki küçük, belki kimsenin fark etmediği detaylar. Ama sen hissettin. Sanki biri beni koruyor. Bana görünmeden yön veriyor. Bu koruyucu el, bazen sana yeni insanlar gönderir, bazen yanlış insanları sessizce hayatından çıkarır, bazen de seni bir anda hiç düşünmediğin bir yola sokar. Düşünsene, bir karar vermek üzereyken için sıkılıyor, bir yere adım atacaksın ama kalbin geri çekiyor, bir şey yapmak istiyorsun ama bir türlü olmuyor. Bunların hiçbiri tesadüf değil. İbn Arabi şöyle der: Kalbin daralıyorsa Hak oradan seni çekiyordur. Ve gerçekten de insanın kaderi değişeceği zaman ilk önce yanlış yönlere karşı duyarlılığı artar. Eskiden evet dediğin şeylere artık hayır diyebiliyorsun. Eskiden çekmek zorunda hissettiğin yükleri artık taşımak istemiyorsun. Sanki kalbin kendi gücünü hatırlamaya başlıyor. Ama asıl işaret, hayatında ani farkındalık anlarının çoğalmaya başlamasıdır. Bir anda bir şeyi anlıyorsun. Bir anda birine kırılmamayı seçiyorsun. Bir anda geçmişe takılıp kalmanın sana zarar verdiğini görüyorsun. Sanki görünmez bir perde aralanıyor. Bu perdelerin açılması rastgele değildir. Bu, Allah'ın seni bir üst mertebeye hazırladığı andır. Ve bir şey daha var. Son zamanlarda teslimiyet hissi artmaya başladıysa, yani artık savaşmak istemiyor, bırakayım ne olacaksa olsun diyorsan, bu tükenmişlik değil. Bu, hakikate yaklaşmanın doğal sonucudur. İbn Arabi der ki, teslim olan kaderini görmeye başlar. Yani bu his pes etmek değil, kendi gücünün sınırlarını fark edip Hakk'ın gücüne yaslanmaktır. Ve en ince işaretlerden biri de şudur. Artık eskisi kadar korkmuyorsun. Eskiden seni mahveden ihtimaller şimdi o kadar güçlü görünmüyor gözünde. Bu, kaderin değiştiğinin en sessiz ama en derin işaretidir. Çünkü Allah, bir kulunun kaderini değiştirmeye başladığında, önce kalbindeki korkuyu törpüler. Yeni yola korkak biri adım atamaz çünkü.
Bu yüzden kalbin hafifliyorsa, artık bazı şeylere bıraktım diyebiliyorsan, her şey aynı kalsa bile içindeki bakış değiştiyse, bil ki bu dönüşümün mimarı sensin değil, Allah'tır. Ve daha büyük işaretler de geliyor. Öyle işaretler ki, insan artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak der. İbn Arabi der ki, Hak kulunun kaderini değiştirmeye başladığında, önce onu yanlışlardan korur, sonra doğruya yöneltir. Ve fark edersin, son zamanlarda bazı kapılar peş peşe kapanıyor. Belki işinde, belki ilişkinde, belki planlarında. Önce sinir oluyorsun, şaşırıyorsun, niye olmuyor diyorsun. Ama sonra yavaş yavaş görmeye başlıyorsun. Kapanan kapılar aslında bir tür yönlendirme. Çünkü hakikatte bazı yollar senin kaderinde artık yok. Ama insan bunu ilk anda anlayamaz. Kader sessiz değişir, gürültüsüz, fark ettirmeden. Ve işte en büyük işaretlerden biri şudur. Artık eskisi gibi ısrar edemiyorsun. Bir şeyi çok istesen bile içinde bir güç seni geri çekiyor. Eskiden kapıları zorlayan sen, şimdi olmuyorsa vardır bir sebebi demeye başlamışsın. Bu cümle sıradan bir cümle değil. Bu, içindeki teslimiyetin uyanmasıdır. İbn Arabi'ye göre teslimiyet, kader değişiminin kalpteki yankısıdır. Yani kader değişmeye başlamışsa, kalp önce sakinleşir. Kavga eden kalp artık susar. Direnen benlik artık yorulmaz, kabullenir. Ve sonra bir şey daha olur. Hayatındaki bazı insanlar senden uzaklaşmaya başlar. Belki kendi istekleriyle, belki tartışarak, belki de hiçbir sebep yokken. Ama sen fark etmişsindir. Bir ağırlığın gittiğini hissediyorsun. Eskisi kadar kırılmıyorsun. Hatta iyi ki böyle oldu diyorsun içinden. Bu da işarettir. Çünkü İbn Arabi der ki, kader yenilenirken Allah kulun çevresini de temizler. Yani seni yeni bir yazgıya hazırlarken, yanında seni aşağı çeken, seni geciktiren ya da gönlünün nurunu söndüren kim varsa, yavaş yavaş hayatından çekilir. Ve bir işaret daha var. Bunu çoğu insan fark etmez ama çok güçlüdür. Küçük şeylere şükretme isteğinin artması. Mesela bir sabah uyanıyorsun, hava güzel diye mutlu oluyorsun. Küçük bir kolaylık olunca kalbinden elhamdülillah geçiyor. Bu hafiflik, bu sessiz sevinç.
Bunlar boşuna değil. Çünkü şükür duygusu, kalbin Hakk'a hizalanmaya başladığının en net göstergesidir. Ve sen şu an bu hizalanmayı yaşıyorsun. Eskiden seni boğan şeylere şimdi farklı bakıyorsun. Sanki Allah bana bir şey öğretiyor diyorsun. Bu farkındalık bile tek başına bir kader işaretidir. İbn Arabi şöyle der: Kalp değişirse kader de değişir. Ve senin kalbin değişiyor. Hissettiğin bu dönüşüm, sana gelmekte olan şeylerin bir başlangıcı sadece. Devamında daha da derin işaretler gelecek. Bunlar kaderinin tamamen yeni bir yola döndüğünü kesinleştiren işaretlerdir. İbn Arabi der ki, Hak, kulunun kaderini değiştirmeyi murad ettiğinde önce kalbine özlem salar. Ama bu özlem eskiye değil, henüz gelmemiş olana duyulan özlemdir. Ve sen bunu yaşıyorsun. Fark ediyorsun ki artık eskisi gibi geçmişi düşünmüyorsun. Hatta bazı anılar sana yabancı gelmeye başlıyor. Sanki o hayat senin değildi. Sanki o eski sen başka bir insandı. Bu hissin adı ruhun yenilenmesi. Çünkü kader değişmeden önce ruh değişir. Ve ruh değiştikçe sen artık bir türlü eski kalıplarına sığamazsın. Belki dikkat ettin, bazı sözler, bazı insanlar, bazı alışkanlıklar artık seni tatmin etmiyor. Eskiden moralini bozan şeyler şimdi seni etkilemiyor bile. Bu bir kopuş değil, bu bir hazırlık. Çünkü İbn Arabi'ye göre kaderi değişen kul önce kendi içinden çıkar, sonra yeni kaderine girer. Bu yüzden kendini bazen boşlukta hissediyorsun. Ne eski hayata tamamen aitsin, ne de yeni hayata tam olarak geçmişsin. Aradasın. Ama bu aradalık kaybolmuşluk değil, tam aksine çok büyük bir dönüşümün kapısıdır. Ve işaretlerden biri daha, tesadüflerin artması. Son günlerde bazı şeylerin tam yerine oturduğunu fark ettin mi? Bir şey düşünüyorsun, az sonra karşına çıkıyor. Bir çıkış yolu arıyorsun, gece yatarken ümitle dua ediyorsun. Ertesi gün sanki görünmez bir el, senin için bir kapı açıyor. İbn Arabi buna kader senkronu der. Yani kader, sen fark etmeden sana hizalanmamaya başlar. Bu, evrenin seni ittiği değil, Allah'ın seni yönlendirdiğinin sessiz delilidir. Ve sonra şu his geliyor.
Bazen sebepsiz yere bir ferahlık çöküyor içine. Hiçbir şey değişmemiş gibi görünse bile, için yakında olacak bir şeye hazırlanıyor gibi. Bu his çok özeldir. Çünkü İbn Arabi der ki, kalbin hissettiği, kaderin haber verdiğidir. Evet, henüz bir şey görmüyorsun, henüz sonuç ortada değil ama kalbin biliyor. İşte bu bilme hali, Allah'ın kaderini seninle konuşma biçimidir. Ve belki de en güçlü işaretlerden biri, sükunetin artması. Eskiden seni çıldırtan durumlar artık eskisi kadar ağır gelmiyor. Artık öfkeden patlamıyorsun, artık paniklemiyorsun, İçinden bir ses diyor ki, olacak, az kaldı, sabret. Bu ses senin değil. Bu ses, kaderini düzenleyen ilahi elin kalbine fısıldamasıdır. İbn Arabi bunu içten gelen rehberlik olarak tanımlar. Kendi aklın böyle sakin olamaz. Bu yalnızca Hakk'ın verdiği bir sükunettir ve bir işaret daha. Belki fark ettin. Bir dönem çok zorlandığın şeyler şimdi sana kolay geliyor. Sanki güç kazanmışsın, sanki dayanma kapasiten artmış, sanki başka biri olmuşsun. Bu boşuna değil. Yeni kader, yeni bir güç ister. Ve Allah bu gücü yavaş yavaş kalbine koyar. Sen de bu gücü hissediyorsun. Sessiz ama sağlam, kırılgan ama kararlı, yumuşak ama derin. Bu güç, yaklaşan değişimin göstergesidir. Kader değiştiğinde kulun taşıyacağı yük de değişir. Ve sen bu yükü taşımaya hazırlanıyorsun. Evet. Yaşadığın her şey, attığın her adım, kaydığın her yol, bıraktığın her bağ. Hepsi ama hepsi, kaderinin zaten değişmiş olduğunun işaretleri. İbn Arabi der ki, kulun kaderi değiştiğinde önce kalbine bir hakikat doğar, sonra hayat o hakikate göre şekillenir. Ve işte şimdi o hakikatin eşiğindesin. Bunca zamandır hissettiğin kopuşlar, kaybettiğini sandığın insanlar, içinde yükselen o sessiz huzur, bazen sebepsiz gelen o gözyaşları. Hiçbiri tesadüf değildi. Çünkü Hak, kulunu yeni bir kader için hazırlarken, onu önce eski yüklerinden arındırır. Ve sen farkında olmadan o yükleri bıraktın. Bir kısmını zorla, bir kısmını acıyla ama bıraktın.
Şimdi fark ediyorsun, içinde bir temizlik var, bir ferahlık, bir açıklık. Sanki kalbin yeni bir şeye yer açıyor. İşte bu, değişmiş kaderin en açık delilidir. Ve işte söz verdiğim en değerli hakikat geliyor. İbn Arabi'ye göre kader değiştiğinde bunun ilk kanıtı kalpteki yön değişimidir. Artık aynı şeyleri istemiyorsan, aynı insanlara koşmuyorsan, aynı duaları etmiyorsan, bu, hayatının yönünün gökyüzünde çoktan çevrilmiş olduğu anlamına gelir. Yani sen zannediyorsun ki hala bekliyorsun. Oysa İbn Arabi'ye göre, bekleyen kul değil, bekleyen kaderdir. Kul sadece ona yetişir. Sen şu an kaderine yetişmektesin. Bu yüzden kalbin genişledi. Bu yüzden içindeki korkular sustu. Bu yüzden zihnin daha berrak. Çünkü Allah, yaklaşan şeye hazır olman için senden eski seni aldı. Yeni seni koydu. Ve finalde şunu unutma. Kader bir anda değişmez. Kulun kalbinde sessizce büyür, ta ki hayatın onu doğrulayacağı ana kadar. Sen o ana çok yakınsın. Bunu kalbin zaten biliyor. Hissettiğin huzur bir başlangıcın işaretidir. Bir sonun değil. Şimdi derin bir nefes al. Olduğunu sandığın her kayıp aslında önün açılmasıydı. Giden herkes gelmesi gerekenlere yer bıraktı. Biten her şey başlayacak olanın adımıydı. Ve İbn Arabi'nin son sözüyle bitireyim. Kader seni korkutmaz, kader seni tamamlar. Sen de tamamlanmaya gidiyorsun. Eğer bu hakikatler sana iyi geldiyse, ekrandaki iki videodan biri seni yolculuğunun bir sonraki adımına götürecektir.